BKS firmasına 2 gün önce cam yaptırdık. Burada gerçekten bu firmaya yaptırdık. Tahsin Pen Yapı. 2 gün önce dün hatta camları silmek için açmaya çalıştık. Açamadık. Açamadığımız cama çok nazik davranıyoruz. Ama bugün sunum yapan Tahsin Bey gerçekten camın bu kalitede olduğunu ve kırılmaz olduğunu bize gösterdi, hissettirdi. Ve cama çok nazik değil, sert bir şekilde davranın. Hani hiçbir şekilde kırılmazlığı yok. Biz çok memnun kaldık. 5 yılda garantimiz var. Ama ben inanıyorum bu cam 5 yıl değil 10 yıl sıkıntısız götürür. İçeri ses alımı kesinlikle yoktur. Bu denenmiştir. Bugün açtığımızda bütün katlanır camlar çok profesyonel bir şekilde yapılmış. Estetikli, oynama sallama yok. Kesinlikle sağlam bir camdır. Tavsiye kesinlikle ederim. Güzel bir firma.